Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Canım civciv.
Hazır mısın kızım?
Şimdi geliyorum anneciğim. Anneciğim, bu akşam birlikte sinemaya gider miyiz?
Çok isterdim kızım ama bu akşam bir toplantım var.
Sinemaya gitmeyi çok isterdim.
İstersen yarın gidebiliriz.
Yarın mı?
Evet, yarın gelir seni okuldan alırım, sonra da birlikte sinemaya gideriz.
<laughs> Annemle sinemaya gideceğim.
Hadi şimdi okula gidelim.
Hmm. Ama yarın olmasına daha çok var.
Merak etme kızım, zaman çabucak geçer.
Hemen yarın olsa ne güzel olurdu.
Birazcık sabretmelisin Elif'cim.
Hop, yakala.
Hop. Selim koş.
Yakaladım. Ben vururum. Bana bırakın. Hop.
Ah, kümese doğru gitti.
Merak etmeyin, ben alırım. Merhaba Hor Hor. Topumuz kaçmış da onu almaya geldim. Aa, Hor Hor dur. Sadece topumuzu alacağım.
Alamadın mı topu Elif?
Hmm, Hor Hor izin vermedi.
Bir de ben deneyeyim. Hı? Ha? Ay, ha, ah, dur hor hor, topumuzu alacağız.
Kümese yaklaşmamızı istemiyor sanki. Hor Hor, rica etsem topumuzu alabilir miyim? Tamam, tamam Hor Hor.
Hor hor kümese yaklaştırmıyor.
Topumuzu nasıl alacağız şimdi? Horhor'un başka yere gitmesini bekleyeceğiz.
Hı? Gelin bu tarafa gidelim. Biz gidince belki o da gider.
Hadi deneyelim.
Of, hala orada. Sakin görünüyor ama.
Bize bakıyor. Saklanın. Gidiyor. Evet, gidiyor. Siz burada bekleyin. Ben alırım topu.
Ha? Ay. Ha? Dikkat et Elif.
Merak etme. Ha? Aa! Elif, gel hadi. Yumurta çatlamış.
Yumurta mı çatlamış?
Şşt. Bakın, yumurta çatlamış.
İçinden civciv çıkacak.
Demek ki Horhor bizi bu yüzden kümese yaklaştırmadı. Evet, yumurtasını koruyormuş.
Ne zaman çıkar acaba?
Baksanıza, yumurta çatlamış. Bence yakın zamanda çıkacak. Horhor da yok. Civciv yumurtadan çıkana kadar bekleyelim.
Evet, bekleyelim. Ee, hala çıkmadı. Hmm. Yumurta hiç kımıldamadan duruyor.
Aa, annesi de geldi. Demek ki biraz daha zamanı var. Beklemek de zormuş.
Evet, ayağım ağrıdı oturmaktan. Hor hor arkamızda. Kaçın!
Civciv çıkacak yumurtadan, tek ihtiyacı biraz zaman. Sabredersen eğer yorulmadan, gelir işte beklediğin an. Her şeyin bir zamanı var, sabretmek lazım biraz. Civciv çıkacak yumurtadan, tek ihtiyacı biraz zaman. Sabredersen eğer yorulmadan, gelir işte beklediğin an. Her şeyin bir zamanı var, sabretmek lazım biraz.
Bekliyoruz, bekliyoruz ama civciv bir türlü çıkmıyor.
Zaman sanki hiç geçmiyor.
Demek ki civcivin biraz daha zamana ihtiyacı var.
Ay, beklemek çok yorucuymuş.
Minik tırtıllarım, yarın yine bakarız yumurtaya. Hadi içeri girelim. Anneleriniz gelmek üzeredir.
Hor hor geliyor. Merak etme hor hor, biz de gidiyorduk zaten.
Anneciğim, sinemaya gitmeyi öyle çok istiyorum ki. Bir an önce yarın olsun istiyorum.
Merak etme kızım. Bak çok az kaldı. Uyuyacaksın, uyanınca bir bakmışsın yarın olmuş.
Evet ama sonra da okulun bitmesini bekleyeceğim.
Okul da çabucak biter kızım. Yarın birlikte sinemaya gideceğiz. Sen hiç merak etme. Hadi şimdi uyku zamanı.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler kızım. Akşama görüşürüz kızım.
Görüşürüz anneciğim. Şimdi yakalayacağım seni. <laughs> Hayır. <laughs> Yerden yüksekteyim. <laughs>
<laughs>
Ayşe, ebe.
Aa, yakalandım.
Acaba yumurtaya ne oldu? Civciv çıkmış mıdır?
Ben de çok merak ediyorum.
Gidip bakalım. Hor hor yoksa yumurtayı bekleriz.
Evet, hadi bakalım.
Hor hor gidiyor.
Hmm. Hadi gidip yumurtaya bakalım.
Ne kadar çok çatlamış. <gasps> Hareket ediyor.
Minik tırtıllarım, yumurtayı mı izliyorsunuz?
Evet öğretmenim. Sonunda civciv çıkıyor galiba.
Çıkıyor. Civciv dışarı çıkıyor.
Çok tatlı.
Ah. Aa. Ah. İşte çıktı. Çok sevimli.
Karnı aç mı acaba? Yem verelim mi?
Sen bundan sonra bizim civcivimizsin. Sana çok iyi bakacağız.
Evet, seni o kadar bekledik ki.
Horhor'dan kaçarak bekledik hem de. Çok da yorulduk.
Sen daha yumurtadan çıkmadan seni sevdik. Canım civcivim benim.
Civcivimize çok iyi bakacağız çocuklar. Ama şimdi eve gitme zamanı.
Civcivi izlerken zaman öyle hızlı geçmiş ki.
Evet, anneleriniz bile geldi.
Annemle sinemaya gidecektik. Unutmuşum. Anneciğim, bugün zaman o kadar çabuk geçti ki hiç anlamadım.
Öyle mi? İşte buna çok sevindim.
Sinemaya gidiyoruz değil mi anne?
Evet kızım.
<laughs> Annemle sinemaya gidiyorum.
İyi eğlenceler Elifciğim.
Teşekkürler öğretmenim.